Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün size Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın e, yine ahir zamana dair bildirdiği, hatta gözle rahatlıkla görülebilen e, bir mucizesinden bahsedeyim. E, bu da kıyametin küçük alametleri kategorisine giriyor. E, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde şöyle derler. Arap toprakları e, sulu nehirlere ve yeşilliklere kavuşmadan kıyamet kopmayacaktır şeklinde bir hadisi var. Şimdi şu an özellikle Ceziretil Arab'a, yani Arap Yarımadası'na, Suudi Arabistan, e, Kuveyt, Bahreyn, Katar gibi özellikle e, petrol yönünden zenginleşmiş ülkelere baktığımızda Allah Resulü'nün bu mucizesini, hatta bu gökdelenler bahsiyle birlikte alınabilecek türden e, bir mucize, gerçekleşmiş bir mucizesi ortadadır. Şu şekilde. Şimdi normalinde bu Arap toprakları, yani Suudi Arabistan ve diğer Körfez ülkeleri normalde, yani bundan elli altmış yıl öncesi, belki yüz yıl bile yoktur. Öyle bir haldeydiler ki bunlar. Yani neredeyse bin yıl, bin beş yüz yıl Allah Resulü zamanındakinden farksız bir e, toplumsal ve kültürel ve e, ekonomik bir çevrede yaşıyorlar. Yani topraklar kupkuru, her yer çöl, bir katlı, iki katlı evler. E, yani inanılmaz bir gerilik, yani yıllardır süren, neredeyse bin bin beş yüz yıldır süren bir e, toplumsal yapıda ne tarım var doğru düzgün, ne bir şey, su yok. Yani öyle bir şeydi. Ama inanılmaz bir mucize bin dokuz yüz yetmişlerin başında, hatta bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Kral Faysal'ın, Allah rahmet eylesin, Arap-İsrail Savaşı çıktığında, bin dokuz yüz yetmiş üç Arap-İsrail Savaşı çıktığında Batılılara karşı tabii bin dokuz yüz otuzlarda petrol bulunmuştu. Biraz zenginleşmişlerdi ama e, petrolün varil fiyatı bir doların altındaydı neredeyse. Bedavaya alıyorlardı. Yani elli yıldır, kırk elli yıldır bedavaya alıyorlardı. Kral Faysal, Allah rahmet eylesin, Suud kralı, Arap-İsrail Savaşı sırasında Batı'ya karşı muazzam bir ambargo uyguladı. O ambargo ile bütün petrol vanalarını kapattı ve Batı'da muazzam bir petrol şoku denilen olay vardı. yetmiş üç petrol şoku derler buna. Bunu bilenler bilir, siyasi tarih okuyanlar. E, petrol şokundan dolayı Batı'da müthiş bir ekonomik bir kriz başladı. E, İsrail işte geri adım attırabilmek için, ki yetmiş üç Ramazan Savaşı'nı Müslümanlar galibiyetle tamamladılar kısmen de olsa. İşte ondan sonra Arap e, petrol fiyatı bir anda o ambargoyla bir anda bir dolardan on bir dolara fırladı. on dolar, on bir dolarlara fırladı. Müthiş bir zenginlik başladı Arap ülkeleri. Suudi Arabistan merkezli diğer Körfez ülkelerinde muazzam dolarlar yağmaya başladı. Gürül gürül dolar akmaya başladı bu ambargo yüzünden. Yani bir lira kazanıyorsanız bir anda on liraya kazanıyor. Yani on katı para gelmeye başladı. Bu müthiş para bunlarda inanılmaz bir şeye sebep oldu. İşte bu dediğimiz Ne yapalım ne yapalım bu parayı diye düşünürlerken hemen altyapı yatırımlarına girdiler. Özellikle yetmişlerin sonu, bir de İran'da İslam devrimi olduktan sonra e, bir şok daha oldu. Petrol fiyatı altmış dolara çıktı. Yani öyle müthiş bir zenginlik oldu. Hani bir dolardan yedi sekiz içinde altmış dolara çıktı. Öyle bir para kazanmaya başladılar ki ne yapalım ne yapalım diye düşünürlerken büyük altyapı yatırımlarına giriştiler. İşte dev gökdelenler, işte ne bileyim petrol sanayi tesisleri, kültürel merkezler, alışveriş merkezleri, bilmem ne. İnanılmaz bir betonlaşma oldu. Yani müthiş bir şehirleşme başladı bu Araplarda. Özellikle Ceziretül Arap'ta, yani Arap Yarımadası'nda, Suud ve Körfez ülkelerinde. Bu tabi altyapı yatırımları seksenlerin sonuna kadar, doksanların başına kadar sürdü ama sonra dediler çok büyük bir eksiklik var. Çok büyük bir eksiklik dedik diye düşündükleri şey e, e, baktılar yani çevre çevre çok kötü durumda. Yani çevrenin çok kötü durumda olduğunu gördükten sonra e, bir anda e, her yerde küçük işte suni havuzlar, yemyeşil parklar, işte ne bileyim e, özel ekinlik alanları, çeşitli şeyler e, yapmaya başladılar. Ve öyle bir hale geldik işte her yer lüks alışveriş merkezleri, çarşılar, o luna parklar, ondan sonra yeşil alanlar, parklar, e, havuzlar, küçük suni göllerle böyle müthiş bir hale geldi. Neredeyse cennet bahçesi gibi yaptılar o bölgeleri. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize bunu da bildirmiş. Bunun da kaynağı petrol paralarıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle söylüyor. Ahir zamanda kıyametten önce e, Arap toprakları sulu nehirlere ve yeşilliklere kavuşmadan kıyamet kopmayacaktır. Bunu da gözlerimizle şu an görüyoruz. Yani şu an özellikle e, Arap Yarımadası'nda, yani Suriye, Irak gibi bölgeler değil ama Mısır gibi bölgeler değil ama özellikle Arap Yarımadası'nda, Suud ve Körfez ülkelerinde o müthiş şehirleşme, yeşilleşme, bol sulama sistemlerinden oluşan o büyük yapılaşmayı da gördük ve Allah Resulü'ne bir kere daha salat selam edelim. Bu mucizeyi de bize anlattığı için. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.